Orman alanlarının yağma ve talanı kabul edilemez.
Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapımı sırasında milyonlarca ağacın kesildiği Kuzey Ormanları şimdi de maden şirketlerinin hedefinde. 2023'te yapımına başlanan Sarıyer-Kilyos Tüneli ve Kanal İstanbul projesi çalışmaları sürerken Çatalca'da maden sahası işleten Pluto Madencilik isimli şirketin faaliyet alanını genişletmek için başvuru yaptığı ortaya çıktı. 9 milyon 200 bin Türk lirası değerindeki proje onaylanırsa bölgede 40 yıllık maden sahası işletme ruhsatı bulunan şirket çalışma alanını genişleterek 691 hektarlık alanda maden sahası işletebilecek. 973 futbol sahası genişliğindeki saha yaban sahası statüsünde. Projenin hayata geçmesi durumunda bölgede yaşayan karaca, yaban tavşanı, kaya sansarı ve yaban domuzu gibi hayvanların yaşama alanları yok edilecek. Proje çalışması yapan şirket bu kapsamda çeşitli kurumlardan değerlendirme raporu istedi. Rapor istenen kurumlardan biri olan Tarım ve Orman Bakanlığı, orman alanında geliştirilmesi planlanan projede sakınca olmadığını vurguladı. Değerlendirme raporu veren Devlet Su İşleri ise bölgenin Büyükdere Barajı'nın uzun mesafeli koruma alanında yer aldığını belirterek bölgede Çavdar Deresi başta olmak üzere çok sayıda dere yatağı bulunduğuna dikkat çekti.